Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün ailemi tanıtıyorum. Bir babam, bir anneannem, bir dayım, bir de anneannem var. Ama sadece ım, babamla, babamla annem vardı. Onlar misafir. Onları da göstereceğim. Hadi geçelim.
Ortalık yangın yeri Ender, yangın.
Arkadaşlar.
Asuman Hanımcığım, benim işim kriz yönetimi. Okey? Eğer gücümüz belli olursa tekme vuran çok olur.
Yasak elma.
Vallahi Ender'cim işin kriz yönetmek mi bilmiyorum ama takımla yan yana geldiğinizde kriz çıkarmak konusunda bir dünya markası oluyorsunuz.
O telefonu verme bana artık. Neyse. Önce Emir'le Caner'i kurtaracağım.
Ne yapıyorsun?
Arkasından Yıldız'a söyleyin, ona konum atacağım, okey?
Ay evet, o da kızı götürdü getiremedi hala.
Anne.
Hilal'i çatlatma derdindedir. Onu görünce bizimki bir haller oluyor.
Kızım nedir o? Neyi seyrediyor?
Vallahi bana da bir haller oluyor. İnşallah şu adam bir an önce
Değil mi?
Arkadaşlar tabii anneannem beni sinir ediyor. Sinir delisi. Tabii benim bu sefer de. Görüşürüz.